Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir akşam vloguyla karşınızdayım. Yani akşamdan başlatıyorum bu vlogu. Baraksu pastaneye gitti. Pastaneden bize böyle tatlılar aldı. Hep birlikte tatlı yiyeceğiz. Onun öncesinde minik gangsterimiz uyudu. Sonunda çok şükür. Çünkü bayağı bir ağladı. Yemek yiyemedim o yüzden. Neyse, karnımı doyurdum. Sonrasında duşumu aldım. Ona duşunu aldırdım. Ataya kayınvalidem duşunu yaptırdı. Oğluşum böyle gördüğünüz gibi, onu da buraya getirdik. İçerideydi, duş almıştı. Kuzu. Mis gibi kokuyor bacakların. Mis gibi. Bu arada Atanın kateter izleri var. Onları soruyorsunuz ama onlar hastanede takılan izler. Geçmiyor maalesef ki. Onlar kalıyor. İki kasığında da kateter izleri var. Şu andaki keyfi yerinde gibi, ateşini sürekli kontrol ediyoruz. Yarın sabah erkenden hastaneye götüreceğiz. Annemin gelmesini bekliyorduk. Annem de birkaç saate kadar gelir. Sabah erkenden de kalkarız. Oğluşumuzu hastaneye götürürüz. O arada Mine'ye de annem bakar. Öyle düşündük yani, başka türlü olmayacak. Bir tane çay içeceğim. Onun yanında da şimdi bir tatlı yiyeceğim. Sonra bebek uyumuşken ben de uyuyacağım. Atanın da keyfi yerinde, ilaçlarını yaptım. Mamasını verdim. Maması nerede Berrak Su?
İçeride az önce verdim ya biraz.
Evet, tamam. Maması da hazır yani. Sonra Tarık eve gitti. Promalt alacak bana. Bir de bebeklerin örtüleri hiç dayanmıyor. Sürekli makine çalıştırıyorum. Geçen vlogda da zaten gördünüz. Her yerde çamaşır. Her yerde <laughs> arkadaşlar. Hem ütü hem çamaşırlar yıkanıyor, kurulanıyor falan. Tek başına yapılacak iş değil. Gerçekten çok zor. O yüzden annem ara ara gelip yardım ediyor böyle. Edecek yani bundan sonraki zamanlarda. Çünkü tek başıma yapabileceğim bir durum değil artık. Ata varken tabii okey ama Demir olduktan sonra çok zor. Bugün süpürgeyi falan Tarık yaptı zaten. Sonra Berrak Su geldi. O yardım etti birazcık bana. Kayınvalidem geldi. Öyle öyle yani. Başka türlü olacak gibi değil. Daha alışma sürecindeyiz çünkü. Emzirme olayını bir halledemedik. Onu bir halledebilsek. Onun için de <laughs> bana dua edin. Sütüm böyle bol bol gelsin, Demir beslensin, rahat etsin ki ben de Atay'la ilgilenebileyim. Aslında onun stresini yaşıyorum arkadaşlar. Şimdi herkesin durumu aynı değil. Ben hem hasta bir çocuğa yetmeye çalışıyorum ve ateşli kaç gündür dirençli bir ateş seyrediyor. Hem bir yandan Demir'le ilgilenmeye çalışıyorum. Şimdi bebek gelince yani Atay'a ilgim ister istemez azaldı.
Yani benim vermem gereken ilgiyi annemler, işte Tarık vesaire onlar veriyor ama sonuçta bir anne olarak kendinizi kötü hissediyorsunuz. Hissetmiyorum desem yalan olur. Onun da etkisi olabilir. Hiç stres yapmamaya çalışsam bile etkisi oluyor ister istemez. Ama şu atanın ateş işini bir halledebilirsek daha da rahatlayacağız diye düşünüyorum. Şimdi ben birazcık dinleneyim, uyuyayım. Sonra tekrardan geri geleceğim.
Günaydın arkadaşlar. Tombişimizi uyandırdık erkenden. Çünkü hastaneye gitmesi gerekiyor. Arkadan süt sağma sesi geliyor. Bir Demir'e bir Ata'ya bu şekilde yetmeye çalışıyoruz. 15 dakikaya çıkacağız evden, onu hastaneye götüreceğiz. Bakın nöbetleri arttı, titremeleri arttı. Yakından babası da göstersin.
Ateş diyorum ben beyinden de kaynaklanıyor olabilir. Çünkü postüründe hiçbir sıkıntı yok. Şöyle baktığınız zaman hani yüzünde baygınlık ifadesi yok ama nöbet var. Atoş. Berkaymam. Geç babası. Çıkıyoruz evde. Evet, Atoş'u kucağıma aldım. Bu aralar kucakta gidiyor arkadaşlar. Çünkü otokoltuğunu çıkarttık. Ta nöbet geçirdiği için otokoltuğunda çok fazla oturamıyor. Birazcık baygınlığı var. O da artık yoruldu çocuğum kaç gündür ateşte. Kuzum. Ben şöyle düşünüyorum. Beyinden kaynaklanabilir diye düşünüyorum bu ateş. Çünkü yaklaşık biz 6-7 gündür ateşliyiz. Kulak enfeksiyonu diye düşündük. Orta kulak iltihabı diye düşündük ama öyle bir şey olduğunu zannetmiyorum. Zaten dün Tarıklar götürmüşler. Kontrolde doktor demiş ki kulak iltihabı falan yok. Muhtemelen geçti o. Onun geçmesine rağmen de bu çocuk böyleyse demek ki altta yatan başka bir sebep var. Sebebini de ben ateşin yani beyinden kaynaklandığını düşünüyorum. Şunu yapabilirler arkadaşlar. Damardan ilaç verebilirler şu anda. Acilde bekletebilirler bizi ya da yoğun bakıma alabilirler. Çok acil bir durum varsa. Ama atanın şu yüzüne suratına hani genel gidişatına bakarak yoğun bakıma alacaklarını düşünmüyorum. Acilde bekletip hani sürekli ya da sürekli getirip götürmemiz gerekebilir. Daha önce de çünkü bir sinekten iğne yapılmıştı Ata'ya. Onun için bir sürekli getirip götürüyorduk. Bilmiyorum yani doktorumuz bize ne diyecek ama Gültekin Hoca bizim için en doğru kararı verecektir bu konuda. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bugün de Demir'i evde bıraktık mecbur. Çünkü Ata'yı yalnız bırakmak istemedim. Ben sütümü sağdım bıraktım anneme. Yani yaklaşık bir 3-4 saatimiz var Demir'in tekrardan acıkma süresini ayarlarsak. Git gel de yapabiliriz eve, belli değil. Şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Gelişmelerden sizi de haberdar edeceğim. Instagram'dan çok fazla soran olmuş. Atanın nesi var diye merak eden olmuş. Bilmiyorum, bakalım götürelim bir. Buradan da size haberini vereceğim.
Böyle lokmam.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik hastaneden. Atoş'un gördüğünüz gibi yani görünürde hiçbir sıkıntısı yok. Enfeksiyon hastalıklarına da gittik. O da gördü bizi. Ateşi şu anda en fazla 38'e kadar çıkıyor. O yüzden kan aldırma ihtiyacı duymadı ve akciğerleri temizmiş. Tertemiz dedi. Hiçbir sıkıntı yok orada dedi. Muhtemelen kulağındaki iltihap, sol kulağındaki arkadaşlar bir kızarıklık var. O devam ediyormuş. O yüzden antibiyotiğe 3 gün daha devam edeceğiz. 3 gün sonrasında bakacağız ama ateşin ben yükseleceğini düşünmüyorum çok fazla. Bu seyirde devam edecek muhtemelen. 2-3 güne kadar da geçer diye düşünüyorum. Yani beyinden kaynaklanan bir şey yokmuş. Santral bir bozukluk yokmuş. Buna da şükür. İyiyiz değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Ha aşkım? Neyse 2-3 güne toparlarız. Bence daha da iyi olur inşallah. Evet arkadaşlar, eve geldik. Atoş'u bıraktım. İşlerimizi hallettik. Ufak bir alışveriş yapmam gerekiyordu. Kirpikleri çıkarttırdım, onları değiştirdim. Gittim, geldim birazcık. Bir saatlik falan dışarıda bir hava aldım. Bana çok iyi geldi. Sonra gelir gelmez de Demir'i yıkayalım dedim. Annem çünkü börek pişi falan yapacak. Demir'i uyuttuktan sonra ancak rahat olabiliriz diye düşündüm. Ateşim dediğim gibi aynı arkadaşlar. Şu anlık değişen bir şey yok. Ama ateşte düşme var. Yani 37.6'lara falan düştü çok şükür. İyiyiz, bir sıkıntı yok. Bu arada bugün işte sabahtan Atoş'u hastaneye götürdük. Ateşli deyince insana havale geçiriyor falan zannettik galiba. Ama normal seyreden bir ateş yani şu an çok çok yüksek olmuyor. O arada ben de kirpiklerimi değiştirmeye gittim. Vay efendim çocuğun hasta, sen oraya mı gidiyorsun <laughs> buraya mı gidiyorsun falan diye yazanlar olmuş ama buradan beni takip edenler biliyor, vloglarımı takip edenler biliyor. Biz bu hastalıkla yaşıyoruz. Yani her dakika hastalığın bir bulgusunu görebiliriz. Önemli olan hani çok ağır olmadığı sürece hayatımızın akışı devam ediyor arkadaşlar. Yani durduğumuz yerde durmuyor. İnsanlar istiyor ki hasta çocuğu olan insanların hiçbir şekilde özel bir hayatı olmasın, kendine bakmasın, gezmesin, evinde otursun, içine kapansın, ağlasın, gülmesin. Bunları istiyorlar ama böyle bir dünya yok. Biz kendimize iyi bakacağız ki kendimizi iyi hissedeceğiz ki çocuklarımıza yetebilelim. Bunu zaten ben anlatmaya çalışıyorum. Bilmiyorum insanlar neden insanların acısından besleniyor. Yani onun acı çekmesi, onun işte kendini yerden yerlere vurması. Ne düşünüyorsunuz acaba? Ben böyle olur muydum düşüncesiyle mi bunları yapıyorsunuz bilmiyorum ama Allah kimsenin başına vermesin. Allah kimseyi hastalıklarla mücadele etmek zorunda bırakmasın. Ama öyle bir dünya yok maalesef. Sizin dediğiniz gibi bir dünya. Yani hayat şurada durmuyor arkadaşlar, bir köşede. Devam ediyor ve siz devam etmek zorundasınız. Ve bunun için de kendinizi iyi hissetmek zorundasınız. İyi hissetmezseniz eğer, inanın şu andaki çocuklar hiçbirine yetemem ben. İyi hissetmek zorundayım. Kendime bakmak zorundayım.
Diğer türlüsünü düşünemiyorum çünkü. Çok büyük bir bunalım, çok büyük bir travma. Ancak bunu yaşayanlar bilir. Gece şöyle kafanızı yastığına koyduğunuz zaman o yaşadıklarını, düşüncelerinizi ara ara böyle şeyleri yaşıyoruz çünkü. Hayal bile edemezsiniz. O yüzden özellikle bu acıyla sınanmayan insanların bu konuyla alakalı yorum yapması beni gerçekten üzüyor. Lütfen bu tarz yorumlar yapmayın ki hadi ben etkilenmiyorum artık, alıştım. Ama benim gibi olan anneler var ya, yapmayın. Birisi şey yazmış mesela, Instagram'dan da paylaştım. Birisi görümcem demiş, birisi işte kayınvalidem bana bunu yaptı, şunu yaptı falan filan. Ben yazdıktan sonra bir sürü yorum gelmiş. Takmayın ya, öyle bir dünya yok. Bu hayat sizin hayatınız. Siz bakıyorsunuz o çocuklara. Hastanelerde aylarca yıllarca siz yatıyorsunuz bu çocukların yanında. Yapmayın yani, gözünüzü seveyim, etkilenmeyin böyle şeylerden. Ki ben etkilenmiyorum <laughs> dediğim gibi. Gülüyorum, geçiyorum artık böyle şeylere. Tarıkçığım da burada.
Çok alıyor. Bak bakayım ne oldu.
Banyo yapıyor. <laughs> Çocuk diyor çok ağlıyor, bak bakayım diyor. Demir annemler yıkıyor. Ben de Toş'un pegini değiştireceğim bugün. Birazcık oğlumla ilgileneyim. Annem Demir'le ilgileniyorken karnını doyurdum çünkü benden çıktı artık. Birazcık annem onunla ilgilensin ki ben de oğlumla ilgilenebileyim. Peginin etrafında böyle bir akıntı sızma var. Muhtemelen kapkara bir şekilde çıkacak. O yüzden bir atının pegini değiştirmek istiyorum bugün. Demir alt tarafı üstünü değişiyor anneciğim. Tamam tamam tamam. Tamam. Tamam aşkım, tamam tamam. Ay ay. Ay, duydun mu sesimi? Buradayım anneciğim. Tamam, ağlama bebeğim, ağlama aşkım. Sustun mu? Kedi popo. Annemi arıyor. Tamam gel bir sakinleştireyim seni. Evet, susturduk sonunda. Hadi anneciğim sus da yemek yapacağız. Karnımız acıktı.
Kafaya bak.
<laughs>
Cilleci. Ne oldu anne?
Neyse, Demir uyudu arkadaşlar. Annem de video çekecekmiş. Börek videosu çekecekmiş size. Böreği nasıl yapıyorum diye. Sütlü börek mi yapacaksın anne, ıspanaklı börek mi?
Sütle yoğrulan fırın çöreği.
Ispanaklı börek yapmayacağız mı?
Yaparım. Sana yapacağım bir tepsi.
Neyse bir tepsi de bana öyle yapacak arkadaşlar. Öyle.
Yemek için değil.
Yarın arkadaşlar, yarın kırkımız çıkıyor.
Yemek için değil, göstermek için çekeceğiz. Ciddi mi?
Lohusalığımın yarı kırkını kutluyoruz yarın. <laughs> Yarı kırkımız çıkıyor.
Ne kırkı çıkmaz kız? 20 günlükte.
20 günlük yani, aynen. Lohusa tacımı da takayım temsili.
Kırkımız çıkıyor diye. Sanki ata demiri gösterecekmiş gibi.
Yok, daha Demir'e göstermeyeceğim. Daha göstermeyeceğim. Geçen gün ultrason fotoğrafını gösterdim. Yarı kırkımız da oydu. Kırkı çıkınca da inşallah yüzünü göreceğiz hep birlikte. Bakalım kime benziyor. Yani kırkı çıktıktan sonra daha iyi anlaşılıyor ya, o yüzden şu an daha belli değil. Şu an daha 19 günlük. Yarın 20 günlük oluyoruz.
Şuraya bakar mısın?
Halama yer arıyor. Neyse arkadaşlar, ben bugün iki çocuğuma da bayramlık alacağım. Bayramlıklarını almamışım. Şimdi internetten bakıyorum. Onların güzel bir fotoğrafını çekeceğim ama ikisine aynı kıyafeti bulmak birazcık zor. Aralarında 4 yaş, 4,5 yaş falan olduğu için. Ata artık bebeklikten çocuk bölümüne geçti. Ama aynı bir şeyleri bulmaya çalışacağım. Bulursam çok güzel fotoğraflar gelecek Instagram'a da. Instagram hesabımda buraya etiketleyeyim. Artık 40'ı çıktıktan sonra Atay'la birlikte çok güzel ve düzenli bir şekilde fotoğraflarını çekeceğim. Anı kalsın istiyorum çünkü bize. Şimdi biz bir karnımızı doyuralım. Demir'le bir ilgileneyim. İçeride oğluşum bekliyor. Pekini değiştirmem gerekiyor.
Bu da kendim varsın. Babacım beni gösterme bunu bana.
Berrak sağ. Atanın pegini değiştiremedim yine. Sabah erkenden biz hastaneye gideceğiz yine. Rehberlik Araştırma Merkezi'nde işlerimiz var. Annem de gelecek. Ben arabada Demir'e bakacağım. Onlar işlerini halledip gelecekler. Çocuğumun artık fizik tedavi alması gerekiyor. Ya gerçi Oğuz Hoca da gelecek ama hani biraz ateşten dolayı Oğuz Hoca'daki derslerimize ara vermiştik. Ama kurumla alakalı işlemleri halletmemiz gerekiyor. Annemlerin evinin o tarafta hastanede. Ben de giderken hem sizi bırakalım dedim. Hem de hani Demir'e ben bakarken annemle Tarık da hastanede işleri hallederler. Annem vlog çekiyor. Ben de birazcık dahil olmak istedim. Şöyle bezilerini açmış. Selam tatlım.
Selam güzelim.
Ne yapıyorsun?
Güzel anneciğim. Güzel annecik.
En güzel anne sensin. Kraliçe anne.
Yok kız, en güzeli sensin.
Evet, şu kaşlar, gözler.
Yok yok, sen kendine bir bak.
Taşlara bir bakar mısınız? <laughs>
Ya git Ceylan ya.
Ay.
Beni kötü ya işlerine alet ediyorsun ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir de börek çörek işlerimiz var burada ama Ata orada bekliyor. Berrak Su diğer tarafta. Öyle görev dağılımı yaptık. Bir biz gidiyoruz, bir o geliyor. Bir annem içeri gidiyor. Annem burada yemek işini hallederken ben dedim bir Atoş'uma bakayım. Piş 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 sesler. Bakın benim oğlum uyumuş ya. Benim annem. Kurban olsun annesi. Değiştirelim mi annem pegini? Demir'in uyumasını bekliyorum. Uyusun da. Emmek isterse eğer Ata'ya zamanımı daha çok çok ayırayım diye. Değil mi aşkım? Kafası terlemiş. Allah ya Rabbim. Allah ya Rabbim. Bu ne güzellik, bu ne güzellik annem ya. Ağız bakımı da yapacağım ona. Dişlerini fırçalayacağız bugün. Klimadan dudakları sürekli kuruyor. Oh, kurban olurum sana ben. Annem. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu ikisinin de bayramlarını aldım. Demir'e böyle bir şey aldım. Atanınki de buna benzer ama önünde ayıcık yok. Ayıcığı ben sonradan dikeceğim. İkisi birlikte böyle kullanırlar diye düşünüyorum. Anne nasıl? Annem de börek yapıyor burada.
Ona bayıldım ben zaten.
Değil mi? Atanınkini de göstereceğim dur sana.
Bayıldım o. Önündeki ayıcığa falan bayıldım.
Atanınki de böyle anne. Önüne ayıcık yapacağım. Nasıl?
Çok tatlı.
Çok güzel değil mi? Bu arada arkadaşlar
Senin zevkine hayranım bir tanem.
ya kıyamam. Bakın arkası falan da çok güzel. Bunu daha sonra da giyebilir diye düşündüm ben. Bir de Atoş'a gözlük aldım. Şöyle gözlüklerden aldım arkadaşlar takmak. Anne gözlük nasıl? Bunlar bayağı bir uygun fiyatlıymış arkadaşlar.
O da çok güzel. Ne renk? Yeşil mi?
28 TL'ymiş.
Yeşil mi?
Yeşil aynen. Bunu tulumuyla giydireceğim.
Evet, yeşile benziyor.
Bunların linkini de aşağı bırakırım. Siz de bakabilirsiniz. Bayağı güzel şeyler aldım çocuklara bayramlık. Annem de burada börek yapıyor.
Kız için yok mu?
Kız için de çok var da.
Gamze'ye.
Doğum bayrama denk gelmiyor ki Gamze çünkü.
Gamze'ye. Gamze'ye alayım dedim.
Ya Gamze bak annem seni buradan düşünüyor. Gamze izliyordur seni.
Demir'in nişanlısı olduğu için alacağım hayat.
Demir'in nişanlısı. <laughs> Kaldık çocuğun ismi.
Evet. Demir'in nişanlısı olduğu için alacağım. Yoksa niye alayım dermişim.
<laughs> Annem şimdiden çocukları kertti. <laughs> Karnımız bayağı bir acıktı.
Beşik kertmesi yaptık.
Annem hala börekleri yapıyor. Saat 9.30 oldu. Ben de o arada Atan'ı dedim pegini değiştireyim. Bunlar bir yarım saat sürer değil mi anne? Evet arkadaşlar, ben ve Tarık geldik. Şöyle pek setimiz arkadaşlar. Allah'tan yedeğini almıştık. Şu anda 3-4 katı. Dolardan dolayı maalesef. Zamanı gelmişti zaten. Şimdi değişimini yapacağız hep birlikte. Bakın. Şöyle bir seti var arkadaşlar. Bunun içinde de ayrıca bir geçiş yeri var. Bu biraz daha kalın. Ben tek kullanımlık kullanıyorum genellikle. Şimdi bunun içinden şu pek kısmını alacağız. Küçücük bir şey zaten. Atanın kullandığı numara da, onu da göstereyim şuradan merak edenlere. 14 FR'ye 2 santim kullanıyor. Evet şöyle.
Acaba onun numarası değişmiş olabilir mi artık ya? Kaç sene oldu?
Yok değişmemiş, baktık ya yavrum. Şimdi buraya elle dokunmuyoruz arkadaşlar. Sadece şunu çıkartacağım. Steril eldivene geçeceğim. Evet. Berk su gazlı bez getirsene bir tane.
Ne oldu?
Evet anneciğim. Canı acıdığından ağlamıyor bu arada arkadaşlar. Muhtemelen bir karın ağrısı gibi bir şey var. Sabahtan beri ağlıyor.
Şunu çeksene canım, ayağına geliyor.
Aç babası sen bunu. Şimdi şu şırınga burada dursun. Tarık verecek bunu bana. Kafası yastığı buradan alıyorum. Hop bebeğim bir tane. Sırtında.
Bunun içinde gazlı bez var zaten.
Var mı gazlı bez? Tamam, o da kalsın aşkım.
Ben dokunmayayım bunlara.
Bunlar steril. Şimdi steril eldiven aldım. Şimdi arkadaşlar bunu burada bir sıvı tutuyor. Bunu çekeceğim önceden bir. Bir tane de şırınga lazım bana.
Al bunun içinde var ya.
Var mı onun içinde şırınga?
Şu değil mi işte?
Evet varmış, tamam.
Şöyle içinden 5'lik bir enjektör çıkıyor. Bunu şöyle çeviriyorum kendime doğru. İçinde bunun su var arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Önce şöyle suyunu çekiyorum. Evet, içinde yaklaşık 3 cc kadar su varmış. Su da zaten ne kadar kötü olmuş görüyorsunuz. Normalde berrak bir su oluyor bu şekilde. Arasındaki farkı az çok anlayabilirsiniz. Artık değişme zamanı gelmiş zaten. Tut aşkım bunu. Elimi hiçbir yere değdirmedim. Evet, bunu şimdi çıkartıp şunu takacağım. Getir. Evet, bunun hiçbir yere değmeden takılması lazım. Bunu takıp çıkartıp bunu takıyorum. Ucu görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle oluyor. Midede çok fazla kaldığı zaman yani bunu yaklaşık 6 ayda en kötü 8 ya da 1 yıl arasında değiştirmek gerekiyor.
Peçete versene canım bana.
Böyle kapkara bir şey çıkıyor içinden. Zaten pek çok kötü olmuş. Ama bizim çok geçmemişti. 7 ay olmuştu. 7 ayda böyle kirlenmiş. Şu an taktık küpe gibi yani, bunu sakın korkmayın.
Tabii bilmeyen yapmasın da yani.
Tabii bilmeyen yapmasın. Ama bakmaktan korkmayın, onu demek istiyorum.
Şişir istersen de çıkmasın.
Böyle çıkmaz artık bu. Ucu uzun olduğu için bunu güzelce temizleyeceğiz etrafını. Bakın bunda hiçbir şey yok arkadaşlar. Çöp. Şurada. Şimdi şişiriyoruz. Kendime çeviriyorum. Çok oynatmıyorum. Midesi bulanır çünkü. Şimdi bunun içerisine 5 cc kadar ekleyeceğim. 1 2 3. Dur anneciğim. 3. Tamam. 3 cc eklendi sadece. Kontrol ediyorum. Evet, göbeğini tutuyor. Zaman içerisinde aşınma yapabilir ve hafiften içindeki su azalabilir ve buradaki çıkabilir. O yüzden şurayı ara ara kontrol etmek gerekiyor. Çevirmek gerekiyor. Şimdi bu tertemiz oldu. Pek bezimiz var burada.
Hortumu da değiştireceğiz değil mi?
Hortumla değiştireceğiz aşkım. Oradaki yeni hortumdan ver. Önce onu takalım. Şuradan bir gazlı bez daha alayım ben. O gavaj enjektörü şeyi.
Nasıl koyacaksın?
Evet arkadaşlar. Değiştirdik. Tertemiz oldu. Mis gibi oldu anneciğim. Bu kadardı. Şimdi bunu da koyalım. Şöyle.
Hı? Oh mis gibi olduk değil mi anneciğim? Değil mi Atoş'um? Bir de ağız bakımını yaparsak Atoş paket. Hı.
Tamam değil mi?
Evet sen üstünü değiştir onu kızım. Anneciğim kızma. Ağzını temizliyoruz Atoş. Aa, Atoş. Yok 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 anneciğim. Şöyle. Dişlerini fırçalayacağım ama şöyle ben 3 saatte bir bu ağız bakım setini kullanıyorum. Tamam bitti bebeğim. Bitti bebeğim. Hı. Şu pisliği alayım. Hı. Bakayım ağzına. Anneciğim mis gibi olduk ama Atoş'cum. Anneciğim yok annem. Gazlı bezi şöyle yapıyorum. Şu dudağındaki pislikleri alıyorum. Soranlar için arkadaşlar ben Atoş'un dilini de gazlı bezle temizliyorum. Bakın dili tertemiz. Sadece şöyle klimadan dolayı kurumalar oluyor. Onu da bununla silmiyorum kanar yoksa. Güzelce bir aspire edeceğim onu.
Evet, artık yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Düzen yavaş yavaş oturmaya başladı diye düşünüyorum. Uyku alınca da rahat rahat kendime zaman ayırabiliyorum. Ataya zaman ayırabiliyorum. Uyumak çok önemli gerçekten. Sütümde de yavaş yavaş bir artış var. İnşallah daha da artar. Bütün yöntemleri deniyorum.
Ben de uykusuzum.
Annem de uykusuz kaldı, kıyamam. Annem beni uyutuyor. Ben onu dinlendirmeye çalışıyorum. Bu şekilde gelgitler oluyor ama inşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi, daha iyi olacak. Sütle alakalı tavsiyelerinizi dediğim gibi okudum arkadaşlar. Instagram'dan mesaj atanlar vardı. Onlara geri dönüş yapacağım, merak etmeyin. Şimdilik çok fazla zamanım olmadığı için bugün dönüş yapamadım. Dünkü videonun yorumlarını da okuyamadım. Onları da okuyacağım bugün. Ayrıca Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. Oradan günlük paylaşımlar yapıyorum. Artık yarına bu videoyu yetiştiririz diye düşünüyorum. Uykumu aldım çünkü akşam editlerim. Yarın sizinle olur bu video. Umarım bizi buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. En enerjik videolardan bir tanesi oldu doğumdan sonraki. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Anne bay bay de. Kamerama bay bay de.
Bay bay, görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.